Hiç itici olacak kadar nefret edilesi bir insanla tanıştınız mı? Bazı insanlar hiç sevilmez ve siz de onlardan biri olabilirsiniz. İşte gerçek. Birçok erkek farkında olmadan beğenilmeyen alışkanlıklara sahiptir ve bu onların iyi insanları ve hayattaki harika fırsatları kaçırmalarına neden olur. Bu erkekler kendilerine başkalarının fikirlerini önemsemediklerini ya da başkalarının onları oldukları gibi kabul etmeleri veya kaybolmaları gerektiğini söyleyeceklerdir. Tüm bunlar kulağa hoş gelse de, çoğunlukla egoları gelişmeleri gerektiğini kabul edemeyecek kadar büyüktür. Egonuzun muhakemenizi gölgelemesine izin vermeyin. Gördüğünüz gibi, başkalarının fikirlerini çok fazla önemsememek iyi bir şey olsa da, kendinizi her zaman objektif bir şekilde analiz etmeniz gerekir. Bir erkek olarak hepimizin gelişmeye ihtiyacı var ve sevilebilir bir insan olmak için kolayca düzeltebileceğiniz bazı şeyler olabilir. Bu videoda insanların sizden hoşlanmamasının yedi nedenini ele alacağız. Bir numara, zayıf beden dili. Krala karşı köle. Erkekler zayıf insanların etrafında olmaktan hoşlanmazlar. Hepimiz güçlü insanlarla çevrili olmayı tercih ederiz. Bu bizim D N A'mızda var. Neden mi? Karakter zayıflığı grubun sağlığını tehlikeye atar. Diğer insanlar sizin zayıflığınız yüzünden acı çekecektir. Zayıf bir beden diline sahip olmak, beğenilmemenin bir numaralı yoludur. Gördüğünüz gibi, zayıf bir beden diline sahip olduğunuzda, zayıflığınız dünyaya sızar. Herkese merhamet dileyen, zararsız bir av olduğunuzu bildirmenin en kolay yoludur. Acınası. Güçlü bir kral ile zayıf bir köleyi düşünmenizi istiyorum. Kölenin beden dili zayıftır, göz teması kurmaz ve duruşu zayıftır. Yüksek sesle gülmeye bile cesaret edemez, en iyisi diğer insanları memnun etmektir. O kadar çok kırbaçlanmış ve cezalandırılmıştır ki el sıkışması bile zayıftır. Şimdi kral göğsü dışarıda ve omuzları geride yürüyor. Tokalaşması güçlü ve sağlam ama zorlama değil. İnsanların gözlerinin içine bakıyor ama dik dik bakmıyor. Varlığı takdire şayandır. Bunun adil bir karşılaştırma olmadığını düşünebilirsiniz. Çünkü köle işkence görmüş ve zayıflamıştır. Bu iyi bir nokta. Dinleyin, çoğu insan zincire vurulmadan ya da işkence görmeden kölenin beden diline sahiptir. Gördüğünüz gibi hepimiz kralın ya da kölenin beden diline sahip olmak isteyip istemediğimizi seçebiliriz ve çoğu insan gönüllü olarak kölenin beden diline sahip olmayı seçer. Birçok insan abartılı kafa sallama denilen bir şeyi yapmayı sever. Bu, bir konuşmaya aşırı derecede katıldıklarında ve başlarını sallamaya devam ettiklerinde olur. Bu, onaylanma kaygısını ifade eder.
İnsanlar başınızı ağır ağır sallamanızı, aslında anlamadığınız bir şeyi anladığınızı ya da kabul ettiğinizi gösterme çabası olarak algılayabilir. Kendinize sorun, bunu hangisi yapar? Kral mı köle mi? İtici olan bir başka şey de gülümsüyormuş gibi yapmaktır. Hiç gülümsememekten çok daha kötüsü, sizi en iyi ihtimalle samimiyetsiz, en kötü ihtimalle de sahtekar olarak damgalayacak bir gülümseme taklidi yapmaktır. Gülümsemenizin doğal bir şekilde ortaya çıkmasına izin verin ve onu zorlamayın. Kendinize sorun, birisi komik olmayan bir şaka yapsa ama herkes gülse, güçlü kralın sahte bir gülümsemeyi zorlaması gerekir mi? Hem abartılı kafa sallama hem de sahte gülümseme samimiyetsizdir ve sizi itici hale getirir. İki numara, sadece havadan sudan konuşmak. Havadan sudan konuşmanın yeri ve zamanı vardır. Ancak pek çok insan bu tür konuşmaları çok fazla yapar. Sadece havadan sudan konuşmalarla tanındığınızda sizinle konuşmanın bir anlamı kalmaz. Anlamsız hale gelir ve insanlar sizden kaçınmak için diğer tarafa yürümeyi tercih eder. Aradaki buzları biraz havadan sudan konuşarak kırmanın iyi bir şey olabileceği zamanlar olabilir. Ancak çoğunlukla anlamlı şeyler hakkında konuşmak ya da hiç konuşmamak daha önemlidir. üç numara. Konuşma farkındalığı yok. Havadan sudan konuşmanın tam tersi, yakın olmadığınız biriyle çok samimi veya çok kişisel olmaya çalışmaktır. Dünyada bunu yaptığınız için size fiziksel olarak zarar verebilecek bazı erkekler vardır. Bu bir saygı eksikliğidir ve birinin sınırlarını aşmanın kolay bir yoludur. Bir aptal gibi ağzınızı açmadan önce biriyle nerede durduğunuzu ve ilişkinizin ne olduğunu bilmeniz gerekir. dört numara. Zayıf ses. Evet, ne söylediğiniz önemlidir. Nasıl söylediğiniz ise konuşmadaki diğer kişi üzerinde daha da büyük bir etkiye sahip olabilir. Sesiniz zayıfsa siz de zayıf görünebilirsiniz. Güçlü ve kendinden emin bir şekilde konuşma pratiği yapın. Sesinizin çok yüksek olmasına gerek yok. Sadece kolayca duyulup anlaşılabilecek kadar yüksek olsun. Birçok erkek bana sesim hakkında sorular soruyor ve gerçek şu ki sesinizden daha fazla güç elde etmenin yolları var. İleride bu konuya daha fazla değinmemi isterseniz aşağıya bir yorum bırakın. beş numara. Kötü hijyen. Her şeyi doğru yapsanız da kötü kokuyorsanız, insanlar yine de sizden hoşlanmayacaktır. Kötü kokan biriyle karşılaştığınız bir durumu düşünmek için bir saniyenizi ayırın. O anda o kişiye karşı otomatik olarak nasıl bir soğuma hissetmiş olabileceğinizi düşünün. Eğer kötü kokuyorsanız, birinin kişisel alanını olabilecek en kötü şekilde ihlal ediyorsunuz demektir. Bu nedenle dişlerinizi fırçalayın ve sadece duş almakla kalmayın, gerçekten yıkanın.
Kötü hijyen görünüşünüze de yansıyabilir. Uzun ve kirli tırnakları olan birini düşünün. Bunların hepsi düzeltilmesi kolay şeylerdir ve yine de uygun şekilde bakım yapılmazsa sizi son derece sevimsiz hale getirebilirler. altı numara. Alçak gönüllü olarak övünmek. Sahte tevazu kimseyi kandırmaz. Alçak gönüllülükle övünmek, bir insanın yapabileceği en sevimsiz şeylerden biridir. Bunun ne anlama geldiğini bilmeyenler için tanımı kelimenin içindedir. Aslında övünürken alçak gönüllü gibi davranmaktır. Araştırmalar, bir kişinin alçak gönüllü gibi davranarak böbürlenmesinin daha itici olduğunu göstermiştir. Sadece burnu havada olmak ve övünmek, rol yapmaktan ve samimiyetsiz olmaktan daha iyidir. Yanlış anlamayın. Kibirli olmanın insanların sizi sevmesini sağlayacağını söylemiyorum. Ancak sahte olmaktan ve sinsi ve stratejik bir şekilde övünmekten milyon kat daha iyidir. yedi numara. Sosyal medyada aşırı paylaşım. Araştırmalar, sosyal medyada kendilerinden çok fazla şey paylaşan insanların, bunu gerçek hayatta kabul görmemenin eksikliğini telafi etmek için yaptıklarını ortaya koymuştur. İlgiye ihtiyaç duyuyorlar ve beğenilmek istiyorlar. Ancak böyle yaparak insanların onlardan hoşlanmamasına neden oluyorlar. Bunu bir düşünün. Birinin size sürekli olarak günlük hayatıyla ilgili her küçük ayrıntıyı anlatmasını ister miydiniz? O kişinin sürekli ilgi ihtiyacı hakkında ne hissederdiniz? Çevrimiçi doğrulama bağımlısı olduğu için hiç tanımadığınız birinden bile hoşlanmayabilirsiniz. Spor salonuna girdiğinizi ve sayısız selfie çeken birini ya da bir restoranda yemeğinin yirmi fotoğrafını çeken birini gördüğünüzü hayal edin. Hepimize diğer insanları yargılamamamız söylenir ancak içten içe bu davranış hepimizde bir hoşnutsuzluğu tetikler. Kendi sosyal medya kullanımınızın farkında olun ve çevrimiçi doğrulamayı arzulayan bir bağımlı olmadığınızdan emin olun. Bu arada hayatınızda seviye atlamak istiyorsanız beğen ve abone ol düğmesine basarak biraz sevgi göstermeyi unutmayın. Bir dahaki sefere kadar Allah'a emanet olun.